Arkadaşlar, yeni bir videoda tekrar karşınızdayız. Biraz hüzünlü bir videomuz var. Biraz sonra göreceğiniz ya da videonun sonuna ekleyeceğim görüntülerde şu kümesimiz yaklaşık 3 ya da 4 yıl oldu, tam saymadım yani 3 yıl garanti. 3 yıldır tavuk bakıyorum. İlk defa bir sansar saldırısına uğradım. Burada beyaz Sussex'lerimiz vardı biliyorsunuz. 3-4 tane astrolopumuz, 2 tane mavici Americano vardı. Bu şerefsiz sansar. Öyle diyorum kızacaksınız ama yani bir hayvan hani açtır tamam, onun da bir yaşam şekli odur, ona da tamam. Hani gelir bir tane alır gidersin. Burada 15 tane Sussex, bir tane bırakmış şurada. 4 tane de 3 astrolop, bir tane mavicimi öldürdü bıraktı. İkisinin kafasını kesmiş. Diğerlerini boğup bırakmış. Hiçbirini yememiş arkadaşlar. Hiçbirinde bir ısırık izi yoktu. Birçoğunun kafasını delmiş. Zaten öyle söylüyorlar. Kafasını delip oradan kanını içer diyorlar. Şu 2, 3 horoz direnmiş. Bunlara herhangi bir zayiat yok. Bu Sussex sanıyorum horozun arkasında kaldı, kurtardı kendini. Yalnız şu horoz bayağı bir mücadele etmiş. Ayakta biraz zor duruyor. Güneş dışarı çıkmamıştı. Çıkarttım, onu da yemiyor şu anda. Ya onu boğmaya çalıştı, son anda bıraktı ama bayağı bir hırpalanmış. Şu ikisi iyi. İşin kötüsü bu Sussex'leri kümeste yer açmak adına Kütahya'da bir arkadaşımızla anlaşmıştık. Hatta parasının yarısını da vermişti. Bu cumartesi, bugün günlerden perşembe. Yani 2 gün sonra da gönderecektim. Videoları çekip attım, dedim arkadaş, yarı parasını geri al. Bu tavukları sansar öldürdü. Sana da karşı mahcup olduk. Emanet malın canı burnundadır derler ya, çabuk çıkar. Bizimki de öyle oldu. Adam yarı parasını verince bize bunlar emanet oldu. Gördüğünüz gibi acayip bir tüy. Kümesin altında acayip bir tüy yumakları var. Bunlar tüy dökümü değil arkadaşlar. Sansar acayip mücadele etmiş. Evim de şurası olmasına rağmen nasıl da duymadım bilmiyorum. Burada çok büyük bir bağırış çığırış kopmuş olması lazım. Kısmet mi diyelim, ne diyelim. Bugünkü bir diğer konumuz da havalar soğudu arkadaşlar. Bölgeye biraz kar yağdı. Kümesler biliyorsunuz bizim kümesimiz alttan telliydi. Hayvanlar gece sıcak dursun diye bakın altına karton serdim. Bu onları biraz daha sıcak tutar. Sonuçta başka yerinde hava girişi yok.
Oradaki mavicim de 3 gündür yumurta veriyordu. Kılavuz yumurtasına başlamıştı. Ne kadar üzüldüm. Hadi diğerleri henüz yumurta vermemişti de. Bu astroloplara o kadar emek sarf ettim. Sussex'leri yaklaşık 5-6 aydır bakıyorum. Çok büyük zararım var. Hani maddi olarak değil. 1300 lira para vermiştim. Onlar 44 taneydi. Üzüldüm yani. Biliyorsunuz önceki videolarımda yumurta alamıyordum. Burayı da arkadaşlar böyle karton serdik. Hatta hepsini kapatsam iyiydi ama bakkallara bu kadar karton bulabildim. Siz de meraktan ölüyorsunuz ne yapıyor bu adam diye ya. Ne yapabilirim? Videonuzu çekiyorum. Bu kümesinin hiçbir yerinde bir sansarın girebileceği bir delik yok arkadaşlar. İçindeki ızgara dahi bir sansarın girebileceği büyüklükte değil. Özellikle 2,5-3 santim aralıklarla çaktım. Sansar ne kadar küçük olursa olsun öyle bir ızgaradan geçebileceğini zannetmiyorum. Şu teli takayım. Bakın içerisi kan revan içerisinde. Bir şurasından şüphelenir gibi oldum ama oraya da tahta çaktım ancak şuradaki tahtayı yine de oradan girdiğini zannetmiyorum. Şu düzene de dün yaptım. Büyük ihtimalle bu kapak biraz hafif görüyorsunuz. Büyük ihtimalle şunu şöyle aralayıp buradan girdi içeriye. Başka benim kümesimde yani sansarın girebileceği bir yer yok arkadaşlar. Bakın hatta içeriden göstereyim daha iyi anlarsınız. Bakın. Şu çatı oluklarının aralıklarından bile geçemez. Bakın zamanında buralara tahta çakmışım. Hiçbir şekilde boşluk yok. Şurada da bir, oraya da bir tahta çaktım. Zannetmiyorum oradan girmiş olabileceğini ama yani gördüğünüz gibi hava bile girmeyecek derecede bir kümes yapmışız buraya. Buralardan girmesine imkan yok. Yani girebilecek olsa zaten 3 yıldır 4 yıldır benim kümeslerim bir sansar saldırısı olurdu. İlk defa oldu ama çok ağır oldu arkadaşlar. Hani insan giden canlara mı acısın? Aylardır verdiğim emeğe mi acısam? Varın siz söyleyin hangisine üzülmem gerektiğini.
Yedikleri yeme acımam. Helal hoş olsun. Bunlar da birer can arkadaşlar. Yani çok üzgünüm bu durumdan. Hayır bir de yani bu Sussex'leri bir arkadaşa satmıştık. Adama mahcup olduk. Hani şimdi bu tür şeylere insanlar bir anlaşma yapar. Öldü falan oldu filan oldu. Ben özellikle hani görmesi açısından bütün videoları kendisine gönderdim. Bak arkadaş dedim. Hatta kümesten tavuk ölülerini çıkarmadan da video çektim. Bak kendin gör dedim yani. Sansar saldırdı. Bu tavuk da büyük ihtimalle bu horozların arkasında kaldı. Da kurtuldu ya da 19 tane hayvanımı öldürdü bu sansar. Şuradaki komşu şunun çatısında bir sansar yavrusu gördüğünü söylemişti. Dedi ki bak arkadaş biz burada tavuk besliyoruz. Bu sansar tavuğun düşmanı. Hani bunu ya sen öldür ya biz gelelim bunu yakalayalım öldürelim bir şey yapalım yani. Bak zarar görüyoruz. Başta tamam dedi, sonradan candır mandır dedi. Ama zarar bize. Ha. Salı akşamı oldu bu olay. Dün akşam da komşumuzun şu arada çok da iyi görünmüyor gerçi ama küçük kümesi var. Civcivleri vardı 6 tane. Civciv dedim gene 3-4 aylık olmuşlardı. Onlar da gelmiş öldürmüş. Yalnız orada şöyle bir durum var. 6 tane öldürmüş ama bir tanesini oturmuş yarısını yemiş. Benim hiç yememiş. Hani tamam hayvandır. Keseceksin yiyeceksin ama ya arkadaş hiçbirini yememişsin ki. Sadece öldürüp öldürüp bırakmışsın ya. Bana garezin neydi ya? O anda bir elime geçseydin de senin bir cezanı kesseydim ben. Cezanı kesseydim. Böyle bir şey yok ya. Amerikanom da ne güzel 3 gündür yumurta veriyordu. Ne seviniyordum. Amerikanolar ve Sussex'ler yumurtaya çok geç geliyorlar arkadaşlar. Yaklaşık 7-8 aylıkken. Böyle astrolop gibi 5,5-6 ayda yumurtaya gelmiyorlar. Yani ilk kılavuz yumurtalarını 7-8 aylıkken veriyorlar. Yani 7-8 aylık emeğim bir gecede heba oldu gitti.
Gidin ayaklarıma dolanmayın ya. Zıpır. Artık yumurta versen mi? Tüyünü de değiştirdin. Yok söylemek de olmuyor. Oradaki Sussex'leri de şunun için satmıştım. Astroloplarımız vardı ya şurada. Şurada 5 tane var. 4. Beşincisi nerede? Nerede diğer kardeşiniz? Hey Allah'ım ya. Fıstık. Ta oradaki fıstık. 5 tane burada var. 8 tane bir yerden alıp gelmiştim. Yani o Sussex'leri de şunun için satmıştım. Yani kümeste yer açılsın, astrolopları buraya toplayayım diye ama olmadı. Neyse. Bu videoyu burada sonlandırayım. Yalnız videonun devamında sansar saldırı sonucunun video görüntüleri olacak. Lütfen küçük çocukları izletmeyin. Siz görün diye, olayın vahametini görün diye ekliyorum. İsterseniz bu noktada videoyu kapatabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Oldu.
Arkadaşlar çok üzücü bir haberle bu seferki videomuzu yapıyoruz. Kümesimize sansar girmiş. Bir horoz bir tavuk bırakmış. Gerisini hep öldürmüş. Böyle bir rezillik yok ya. Şerefsiz hayvan. Açsın bir tane aldın gittin. Hepsini niye öldürüp bırakıyorsun? Böyle bir rezillik var mı ya? Herhalde bu kapağı, şu kapağı şuradan kaldırdı da girdi. Çünkü benim kümesim oldukça korumalı. 3 yıldır da hiç sansar vakası yaşamamıştım. Böyle bir rezillik yok ya. Ne şerefsiz bir hayvansın sen ya. Bu böyle bir hayvan işte arkadaşlar. Bir taneyi öldürür, alır gider yer. Kalanların hepsini öldürür bırakır. Kafalarını koparmış bunların şerefsiz. Bizi de nasıl duymadık? Hiç ses çıkarmadım bunları ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok da göstermek istemiyorum. Çoluk çocuk da seyrediyordur bu videoyu.
Çekme ya.
Kafalarını koparmış. Kimisini sadece kafasını delip kanını içmiş. Böyle şerefsiz bir hayvan. O hayvanlar herhalde boğmaya çalışmış. Hayvan kalkamıyor. Ölmemiş ama fırlayamıyor. Mavici tavuğum da Amerikano'da birkaç gündür yumurta veriliyor. Böyle bir şerefsizlik olur mu ya? Vampir miydin neydin? Saydım tavuklar arkadaşlar. Bir tane bile yememiş. Sadece öldürüp öldürüp bırakıp gitmiş şerefsiz köpek. Şerefsiz. Ne lanet bir hayvansın sen. Zevk mi alıyorsun hayvan öldürmekten? Şuraya bak. Sadece kafasını, zaten öyle söylüyorlar. Kafasını derler, kanını içer diyorlar. İki tanenin kafasını kesmiş. Öbürleri hep bakın. Ah bir elime geçsen de duysam seni gece de. Kafa nasıl koparılıyor diye bir göstersem sana bakın. Kafasını delmiş. Sadece kanını içmiş. Şerefsiz hayvan. Şerefsiz hayvan. Yazık değil mi ben bunlara? Bir sene yakındır emek veriyorum neredeyse ya. Abici tavuğumla birkaç gündür yumurta alıyordum ne güzel. Bakın bunun da kafasını sıyırmış.